Saygıdeğer izleyiciler, ben Hacettepe Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Yusuf Durmuş. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak birbirinden enteresan, bilimsel temelli belgeselleri izleyebilirsiniz. Şu anda sizlere yaklaşık 3 yıl önce Ankara-İzmir yolunda bir aracın, herhangi bir aracın çarptığı ve kenarda ölü olarak gördüğüm bir çakalı oradan alıp getirip burada bir kutu var. Böyle bir plastik kutunun içine koyarak yaklaşık 40-50 santim, yarım metre aşağıya gömdüm. Burada yaklaşık ortalama en fazla 2 yıl. Bu biraz daha fazla bekledi. Ama ortalama 2 yıl bekleterek 1,5-2 yıl sonra üzerinde kaslar eridikten sonra bunları alıp kemiklerini burada olduğu gibi tek tek, tabi dikkatli aramanız lazım. Küçük kemikler var, dişler var. Çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz buradaki kemikler henüz yeni topraktan çıkmış. Bunları fırçayla temizleyeceğim. Yıkayacağım. Ondan sonra da bu hayvanın iskeletini ayağa kaldırmaya ya da uygun bir şekilde müzelerde sergilenmesi için koyacağım. Bu gördüğünüz bir çakal. Öndeki dişlerini, yırtıcı dişlerini görüyorsunuz. Bakın kocaman çok sayıda kemiği getirip bir çiçek saksısına doldurabiliyorsunuz. O kadar az. Evet, burada yine gördüğünüz gibi kaburgadaki kemikler var. Kürek kemiği var onun altında. Şu görünen büyük parça. Evet. Ülkemizde değişik bölgelerde araçların çarptığı çok sayıda hayvana rastlıyoruz. Bu hayvanları alıp müze materyali haline getirebilirsiniz. İşte müzeler böyle oluşuyor. Orada eğitim amaçlı, görsel amaçlı, eğitim amaçlı bu iskeletleri sergileyebilip onların beslenmesini, doğadaki ilişkilerini anlatabiliriz.
Kolay gelsin hocam.
Sağ ol, gelebilirsin. Burada biraz fazla beklediğimiz için gördüğünüz gibi altta bir çürüme var. Çok bekletmeyeceksiniz. 2 yılı aşmayacak. Aşarsa bu sefer kemiklerde de bozulmalar, parçalanmalar olacaktır. Çünkü önce üstteki deri, kaslar eriyor. Ve burada birçok böcek görüyorsunuz. Bakın örümcek var. Şurada örümcek var. İçinde farklı böcekler var. Bu ayrıştırma esnasında diğer böcekler bunları yiyor. Ve burada aynı zamanda onlar da beslenmiş oluyor. Sonra oradan çıkan gördüğünüz gibi iskeleti, daha sonra bunu sizlerle paylaşırım temizledikten sonra. Evet. Aynı YouTube kanalımda yine paylaşabilirim. Bu iskelet haline getiriliyor.
Bunları yapıştırıyoruz. Çelik teller gerekiyorsa kullanıyoruz. Evet. Gördüğünüz büyük müzelerdeki hayvanların iskeletlerinin ayağa kaldırılması öyle çok kolay bir iş değil. Zahmetli, uzun süre. Bunu başka nasıl yapabilirsiniz? Sizler yapmayın çünkü bilimsel bir şeyle yapılması lazım. Potasyum hidroksit %4 potasyum hidroksitte herhangi bir hayvanı kaynatarak iskeletini çıkarabilirsiniz, ayırabilirsiniz. Aynı zamanda balıkları pişirerek, kılçıklarını ayıklayarak temizleyebilirsiniz. Daha kolay böyle kopanları. Ama memeli hayvanların mutlaka ya potasyum hidroksitte ya da böyle 1-2 yıl arasında toprakta çürümeye bırakılarak, tabii bir kabın içinde koyuyoruz bunu toprağa. Çünkü kapta koyalım ki kemikler burada kaybolmasın. Sağa sola kaymasınlar. Bütün eriyen şey eridikten sonra kemikleri bu içine koymuş olduğum plastik kabın içerisinde kalıyor. Amacımız toplumu bilgilendirmek, bilinçlemek ve ülkemizde sayıları az olan müzelerimizin zengin koleksiyonlarla desteklenmesini sağlamak. 1800'ün sonlarında, yani 1900'lü yılların başları gelmeden ülkemizde kurulan liselerde bu tip materyallere çok rastlıyoruz. Ama ondan sonra biz bilim insanları maalesef eğitimi uygulamalı yapmadık. Evet, yol kenarında ölen bir çakal daha sonra eğitim materyali ve müze materyali haline getirilecektir. Bu ve buna benzer belgeselleri Yusuf Durmuş YouTube kanalıma abone olarak izleyebilirsiniz. Ben Hacettepe Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Yusuf Durmuş. Hoşça kalın, bilimle kalın.